Evet arkadaşlar, şu an havuzumuzdayız. Havuzumuzun temizliğini yaptık. Şu an ters yıkama, düz yıkama işlemini yapıyoruz. Yani ters yıkama sonra durulama işlemini yapıyoruz daha doğrusu. Şimdi zaten yazıyor ters yıkama. Bizim havuzumuz kirli olduğu için ben boşaltmayı alıp süpürdüm. Sonra ters yıkama yapacağım. Sonra durulama yapacağım. Sonra tekrar ters yıkama, sonra tekrar durulama. Ee, ters yıkama yaparken vanalarını açtım. Suyu dışarı tahliye yapıyor. Oradan işte vanalardan havasını aldım. Aynı şekilde burada da bir tane filtrem var. Filtremi de yine iki numaraya getirdim. Sonra tekrar üç numaraya getireceğiz. Vakum, bizim vakum şeyimiz bu. Vakumumuz oradan kapanıyor. Vakumu kapattım çünkü süpürme işlemim bitti. Şimdi size tekrardan bir havuzcu havuzu temizlemeye geldiğinde ilk ne yapar? İçeri girdi. İlk önce motoru devreden çıkartır, kapatır. Sonra denge tankını